Nasıl tamir edeceğiz? Uzaya gidip gerçek sıralarına bir bakarak tabii ki. Yaşasın. Ve hazır gitmişken gezegen ismi oyunu da oynayabiliriz değil mi? Ama önce annenizden izin almanız gerekiyor. <laughs> Cevap ver anne. Nick konuşuyor. Şapkadaki kediyle gezegen ismi oyunu oynamak için uzaya gidebilir miyiz? Tamam. <laughs> gezegen ismi oyunu oynamak için mi? Elbette ama boşlukta kendinize dikkat edin. Anlaşıldı tamam. Öderiz anne. Gidebiliyor muyuz? Gidebiliyor. 6 Gerçek astronotlar gibi uzaya fırlatılacağız Selim. Çok savaş Ben de öyle. Beş, dört, üç, iki, bir. Yes. Yaşasın. Hadi sür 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 sür. sür. Maceraya sür atlar rüzgara çıkalım gökyüzüne. Sür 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 sür. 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 Maceraya sür şapkadaki gemiyle ne? çıkalım yola. Yol. Gidiyoruz uzaya bir oyun oynamaya. Bütün gezegenlerin isimlerini bulmaya. Hadi sür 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 sür. Maceraya sür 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 sür. Ve uzaya hoş geldiniz. Lütfen. Bu gördüğünüz dünya gezegeni. O mavi yerlerde koca koca okyanuslar. İşte mavi gezegenimiz, tıpkı dünyaya benziyor. Ama makette nereye konulacak? Evet. Başka bir gezegen göremiyoruz ki. Diğer gezegenler bizden çok uzakta. Ama biz gidebileceğiz oralara bir çırpıda. Önce şunları bir takın da. Uzayda güneş gözlüğünü ne yapacağız ki? Gerçek hız tuşuna bastığımda anlayacaksınız. <gülüyor> <gülüyor> aha, aha. Aha, aha. İnanamıyorum. Bu harikaydı. Ve bu da öyle. Aa, şuna bakın. Güneş ne zaman bu kadar büyüdü? O hep bu boyuttaydı. Sadece yakınına geldik o kadar. Hadi biz gezegenlere gidelim. Bu güneş beni biraz yaktı. Aa. İşte şurada bir tane var. Peki ama ismi ne? Muhteşem fotoğraf makinem doğrultulduğu her şeyin ismini söyle. Sağ ol, kedi. Merkür gezegeni. Merkür gezegeni dünyadan çok çok daha küçük görünüyor. Nick, kedinin maketine koyabileceğimiz küçük bir top bul. Şu ufacık olana ne dersiniz? Merkür güneşe en yakın gezegendir. <laughs> ne eğlenceli ama değil mi? Peki sırada ne var? Başka bir gezegen göremiyorum. Hadi daha yakından bakalım. Hmm. İşte şu tarafta bir tane var. Ben sadece parlak bir yıldız görebiliyorum. O bir yıldız değil canım, bir gezegen ama o kadar uzakta ki görünüyor boşlukta bir nokta gibi. Onun adı ne? Gerçek hız düğmemize basıp yakından bakalım mı? Evet! evet. Yaşettin! <laughs> Haklı çıktın kedi. Gerçekten de bir gezegenmiş. Venüs gezegeni. Venüs oldukça sarı görünüyor. Ne mutlu! Piknik yapılacak yer değil ama. İkinci sıraya koymak için sarı bir top aramalısın Nick. Hmm. Peki buna ne dersiniz? Çok uygundur Deniz. <laughs> İlk iki gezegeni bulmayı başardınız. Geriye sadece altı tane kaldı. Ve bence bir sonrakini tanıyacaksınız. Öyle, Öyle mi? Mi? Düğmeye basalım da görün. Yaşasın! Yaşasın! Bu dünya gezegeni. Aha, evim güzel evim. Mavi gezegeni bulmak çok kolay kedi. Merkür ve Venüs'ten sonra Dünya geliyor. Sırada hangi gezegen var? Son sürat gidip öğrenelim arkadaşlar. Hey! Yaşasın! Kim koydu o koca kırmızı topu oraya? Burada başka bir gezegen olmalı. Bir bakalım. Mars gezegeni. Kızıl gezegen benim en sevdiklerimden biri. Kırmızı çizgili şapkamla uyumlu oluyor çünkü. <laughs> o zaman bu kırmızı top da Mars olmalı. Gezegen ismi oyunu çok eğlenceliymiş. Sırayla dizilir bak gezegenler. gezegenler. Merkür ve Venüs, Dünya ve Mars. Merkür ve Venüs, Dünya <laughs> ve Mars. <gülüyor> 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 ha, o da neydi öyle? Bunlar gök taşları. Uzay boşluğunda gezinen birçok kaya vardır. Peki ama aralarından nasıl geçeceğiz? Bir yol gerekiyorsa uzayda, başın dertteyse eğer bir ıslık çal şey birle şey ikiye hemen hallederler. Şimdi bir kibarlık edip açar mısınız bize şu yolu? <gülüyor> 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 Bu şeyler çok becerikli. Önümüz açıldı. <laughs> Biraz hızlanma vakti geldi. <laughs> Gü gü güneşten ne kadar uzaklaşırsan ha Hava da o, o kadar soğuyor Bunlar sıcak kalmanıza yardım edecektir ah, ah, Teşekkür ah. ederiz Umarım bir sonraki gezegeni hemen buluruz ah, Bana kalırsa o bizi buldu Nick <laughs> Harika Muhteşem Jüpiter gezegeni Şuna bakın Jüpiter dev gibiymiş Bu civardaki en büyük gezegendir o En büyük topu bulalım o zaman Buldum Merkür, Venüs, Dünya, Mars ve şimdi de Jüpiter. Bakalım şimdi sırada hangi gezegen varmış? Yaşasın! Yaşasın! Aa, uzayda bir gökkuşağına rastladım. Aa, dur bekle bu bir uzay gökkuşağı değil. Buraya halkaları bir gezegenin etrafında dönüyor seni. Yaşasın! Halkalı <laughs> bu gezegen benim de en sevdiklerimden. Adı neymiş acaba? Bir bakalım. Satürn gezegeni. Renkli halkaları olan topu bulun hmm, Satürn bu olmalı. Tam bir mücevher. Hadi yeniden hızlanalım. Hey! <laughs> Şuraya bak Selin. Altı gezegenin adını bulduk bile. ...yeşile çalan mavi bir gezegen var. Hmm. Uranüs gezegeni. <gülüyor> <gülüyor> Neptün gezegeni. Uranüs ve Neptün. Birbirinin pek de aynı olmayan ikiz gezegenler. Uranüs buraya giriyor çünkü o daha yakın. Neptün de buraya giriyor çünkü geriye bir tek o kaldı. Sekiz gezegeninde adını bulmayı başardı. Ve maketimi de tamir ettiniz. Çok teşekkür ederim çocuklar. Ne kadar akıllısınız. Kedi ne dersin artık geri dönsün. Hadi Sırayla dizilir bir bak gezegenler, gezegenler Merkür ve Venüs, Dünya ve Mars Onlardan sonra arada, da gelir sırayla Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün satür, Gezegenler tıpkı boşlukta dolaşan toplar Her birinin kendine özgü bir değeri var Toplam 8 gezegen var ama birinde yaşıyoruz biz Dünya gezegenidir bizim evimiz Uzaya gidip gerçek sıralarına bir bakarak tabii ki. Yaşasın. Ve hazır gitmişken gezegen ismi oyunu da oynayabiliriz değil ama mi? Ama önce annenizden izin almanız gerekiyor. <laughs> Cevap ver anne. Nick konuşuyor. Şapkadaki kediyle gezegen ismi oyunu oynamak için uzaya gidebilir miyiz? Tamam. <laughs> gezegen ismi oyunu oynamak için mi? Elbette ama boşlukta kendinize dikkat edin. Anlaşıldı tamam. Öderiz anne. Gidebiliyoruz gidebiliyoruz. Biliyorum biliyorum. olacağız Selin. Çok savaş Ben de öyle. 5, 4, 3, 2, 1. Ya hadi sür, sür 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 maceraya sür atlar rüzgara çıkalım gökyüzüne sür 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 sür, sür. maceraya sür şapkada gidelim çıkalım yola. yola gidiyoruz uzaya bir oyun oynamaya bütün gezegenlerin isimlerini bulmaya hadi sür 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 maceraya sür sür sür, sür. Ve uzaya hoş geldiniz. Ödeyiz. Bu gördüğünüz dünya gezegeni. O mavi yerlerde koca koca okyanuslar. İşte mavi gezegenimiz. Tıpkı dünyaya benziyor. Ama makette nereye konulacak? Evet. Başka bir gezegen göremiyoruz ki. Diğer gezegenler bizden çok uzakta. Ama biz gidebileceğiz oralara bir çırpıda. Önce şunları bir takın da. Uzayda güneş gözlüğünü ne yapacağız ki? Gerçek hız tuşuna bastığımda anlayacaksınız. Aha. Oha. Oha. İnanamıyorum. Bu harikaydı. Ve bu da öyle. Aa, Şuna bakın güneş ne zaman bu kadar büyüdü? O hep bu boyuttaydı. Sadece yakınına geldik o kadar. Hadi biz gezegenlere gidelim. Bu güneş beni biraz yaktı. Aa. İşte şurada bir tane var. Peki ama ismi ne? Muhteşem fotoğraf makinem doğrultulduğu her şeyin ismini söyle. Sağ ol, kedi. Merkür gezegeni. Merkür gezegeni dünyadan çok çok daha küçük görünüyor. Nick, kedinin maketine koyabileceğimiz küçük bir top bul. Şu ufacık olana ne dersiniz? Merkür Güneşe en yakın gezegendir. <laughs> ne eğlenceli ama değil mi? Peki sırada ne var? Başka bir gezegen göremiyorum. Hadi daha yakından bakalım. Hmm. İşte şu tarafta bir tane var. Ben parlak bir yıldız görebiliyorum. O bir yıldız değil canım. Bir gezegen ama o kadar uzakta ki görünüyor boşlukta bir nokta gibi. Onun adı ne? Gerçek hız düğmemize basıp yakından bakalım mı? Evet! <gülüyor> <gülüyor> Haklı çıktın kedi. Gerçekten de bir gezegenmiş. Venüs gezegeni. Venüs oldukça sarı görünüyor. Hep evet, bulutlu. Piknik yapılacak yer değil ama koymak için sarı bir top aramalısın Nick. Hmm. Peki buna ne dersiniz? Çok uygundur deriz. İlk iki gezegeni bulmayı başardınız. Geriye sadece altı tane kaldı. Ve bence bir sonrakini tanıyacaksınız. Öyle, Öyle mi? mi? Düğmeye basalım da görün. Yaşasın! Yaşasın! Bu dünya gezegeni. Aha, evim, güzel evim. Mavi gezegeni bulmak çok kolay kedi. Merkür ve Venüs'ten sonra dünya geliyor. Sırada hangi gezegen var? Son sürat gidip öğrenelim arkadaşlar. Hey! Yaşasın! Kim koydu o koca kırmızı topu oraya? Burada başka bir gezegen olmalı. Bir bakalım. Mars gezegeni. Kızıl gezegen benim en sevdiklerimden biri. Kırmızı çizgili şapkamla uyumlu oluyor çünkü. <laughs> o zaman bu kırmızı top da Mars olmalı. Gezegen ismi oyunu çok eğlenceliymiş. Sırayla dizilir bak gezegenler. gezegenler. Merkür ve Venüs, Dünya ve Mars. Merkür ve Venüs, Dünya ve Mars. <gülüyor> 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 o da neydi öyle? Bunlar göktaşları. Uzay boşluğunda gezinen birçok kaya vardır. Peki ama aralarından nasıl geçeceğiz? Bir yol gerekiyorsa uzayda başın dertteyse eğer bir ıslık çal şey birleşeyi ikiye hemen hallederler. Şimdi bir kibarlık edip açar mısınız bize şu yolu? <gülüyor> <Op>. <gülüyor> Bu şeyler çok becerikli. Önümüz açıldı. Biraz hızlanma vakti geldi. <laughs> G gü güneşten ne kadar uzaklaşırsan ha hava da o, o kadar soğuyor. Bunlar sıcak kalmanıza yardım edecektir. Ah, ah. Teşekkür ederiz. Umarım bir sonraki gezegeni hemen buluruz. Ah. Bana kalırsa o bizi buldu Nick. <laughs> Harika. Aa, muhteşem. Jüpiter gezegeni. Şuna bakın. Jüpiter dev gibiymiş. Bu civardaki en büyük gezegendir o. En büyük topu bulalım o zaman. Buldum. Kür, Venüs, Dünya, Mars ve şimdi de Jüpiter. Bakalım şimdi sırada hangi gezegen varmış? Yaşasın! Yaşasın! Oo, uzayda bir gök kuşağına rastladım. Aa, dur bekle bu bir uzay gök kuşağı değil. Bu renk halkaları bir gezegenin etrafında dönüyor seni. Yaşasın! <laughs> Halkalı bu gezegen benim de.